Söğüt'te bir kıvılcım tarih yazacak, bir aşiret doğdu cihanı saracak. Yıl 1302 Osman Gazi sahnede, Bizans'a karşı durdu, destan yazdı her cephede. Beylikti ufak, inançtı büyük, Karacahisar, Bilecik birer birer düştü güçle yük. Kayı damgası altında birleşti her oba, ahi desteğiyle yürüdü bu rota. Adaletle hükmetti, fetihle büyüdü, yüzyıllık planlar Söğüt'te yeşerdi. Bir aşiretten Cihan Devletine Osmanlı yükseldi sabırla, bilgelikle. Rumeli'ye geçti, köprü oldu çağlara, dirayetle kurulan imparatorluk doğdu dağlara. Orhan Bey'le sistem kuruldu, ilk divan toplandı yaya, müsellem askerler düzenli orduya adım atıldı. İznik alındı, Bursa başkent yapıldı, devletin temel taşları bir bir döşendi, tarih yazıldı. Hoşgörüyle geldi, fethetti gönülleri, ilk medrese açıldı, yayıldı ilimleri. Sadece toprak değil, kültürde taçlandı Osmanlı, her fetihten sonra bilgiyle donandı. Bir aşiretten Cihan Devleti'ne Osmanlı yükseldi sabırla, bilgelikle. Rumeli'ye geçti, köprü oldu çağlara, dirayetle kurulan imparatorluk doğdu dağlara. Balkanlara geçişte Gelibolu ilk adım, orada yükseldi sancak, Rumeli'ye yelken açıldı, halkla iç içe kuruldu her sancak. İmparatorluk fikri ilk orada kazındı topraklara. Söğüt'te bir kıvılcım, şimdi cihanı saran ışık. Osmanlı doğdu toprakta ama yükseldi bilinçle, azimle. Bir beylikten doğan, dünyaya hükmeden bir hikaye, işte böyle başladı Osmanlı'nın efsane serüveni.